Merhaba sevgili izleyicilerimiz. Bugün Profesör Doktor Barış Kuzgunbay ile beraberiz. Sevgili hocam, böbrek taşı ile ilgili sorularımızı size yöneltmek istiyoruz. Böbrek taşı nedir ve neden oluşur?
Böbrek taşı, böbreğin kaliks dediğimiz veya pelvis dediğimiz odalarında oluşan taşlara biz böbrek taşı deriz. Aynı zamanda bu taşlar böbreğin üreter dediğimiz kanalında veya mesanede yerleşebilir. Böbrek taşının oluşumunda birçok etken rol oynamaktadır. Bunlardan en bilinenleri 1. Genetik faktörler, 2. Çevresel faktörler, beslenme alışkanlıkları, idrar yolu enfeksiyonları ve bazı metabolik hastalıklar böbrek taşının oluşmasının mekanizmasında rol alırlar.
En yaygın belirtileri nedir hocam böbrek taşının?
En yaygın belirtileri kolik tarzında ağrılar, sancılardır. Bununla birlikte idrar yollarında yanma, idrarda kanama, ateşle de kendini gösterebilir. Bazı durumlarda ise hiç belirtisiz olarak büyür ve gizli kalabilir.
Peki hocam, ailesinde böbrek taşı geçmişi olan hastalarımızın bu hastalığa herhangi bir yatkınlığı söz konusu mudur?
Kesinlikle söz konusudur. Ailesinde böbrek taşı olan kişilerde taş oluşma ihtimali diğer insanlara göre 3 ila 5 kat daha fazladır.
Çok teşekkürler hocam. Peki hocam, böbrek taşı teşhisi için neler yapılmaktadır? Nasıl bir yol izlenmektedir?
Böbrek taşı teşhisinde idrar tahlili, kan tahlili, ultrason, röntgen ve ilaçsız bilgisayarlı tomografi şu an en çok kullandığımız tanı yöntemleridir.
Çok teşekkürler hocam. Son olarak bize tedavi ve korunma yöntemlerinden bahsedebilir misiniz?
Tabii ki böbrek taşlarının tedavisi taşın bulunduğu böbrek lokalizasyonuna, büyüklüğüne, sertliğine göre değişir. Ama kabaca takip, taş kırma, endoskopik olarak taşların tedavisi, retrograd intrarenal cerrahi dediğimiz yöntemler, perkütan dediğimiz kapalı böbrek taşı ameliyatı ve nadiren son zamanlarda artık nadiren ihtiyaç duyduğumuz açık cerrahilerdir.
Korunma için derseniz biz ameliyatlardan sonra çıkarttığımız taşları analize göndeririz ve taşların çeşitlerini öğreniriz. Kabaca daha çok en sık gördüğümüz kalsiyum oksalat taşlarıdır. Ama kalsiyum fosfat, sistin, ürik asit, enfeksiyon taşları da gördüğümüz taşlardır. Taş analizine göre de taşların tekrarlamaması veya küçük taşların erimesi için bir takım ilaç tedavilerine de ihtiyaç duyarız. Ayrıca taş analizine göre hastalara ciddi bir beslenme diyet önerisi veririz. O da taşın cinsine göre değişir. Fakat temelinde bol su tüketmemiz gerekir. Sularımız biraz kireçli, daha çok hazır suların tüketilmesi, kalsiyumdan fakir suların tüketilmesi önerilmektedir. Bununla birlikte tuz kısıtlaması taş oluşumunun engellenmesinde çok önemlidir. Limonata, limon suyu küçük taşların erimesinde ve taş oluşumunu engellemede etkin olduğu gösterilmiş içinde sitrat olan maddelerdir. Bolca tüketilmesini öneririz. Yasak değil ama aşırı çay, aşırı tuz, süt ürünü, yeşil renkli sebzeler, kabuklu çerezlerin tüketiminde kısıtlamaya gidilmesi tavsiye edilmektedir.
Çok teşekkürler hocam, kıymetli vaktinizi bize ayırdığınız için.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Umarım izleyicilerimiz de bu güzel bilgilerden faydalanır. Hocamız suyun altını çiziyor. Dikkat edelim. Hoşçakalın, görüşmek üzere.
Hoşçakalın.